Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber demek, benim için üzerine güneş doğan her şeyden daha kıymetlidir. İbn Mesud radıyallahu anh hazretlerinden yapılan rivayette demiştir ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Götürüldüğüm İsra ve Miraç gecesinde İbrahim aleyhisselam ile karşılaştım. Dedi ki, ümmetine söyle ve onlara haber ver ki, cennetin toprağı hoştur, suyu tatlıdır. Orası düzlüktür, ağaçları da Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekberdir. Bu tesbihler sebebiyle cennetin ağaçlarına ve nimetlerine kavuşulur. Cabir'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Subhanallahi ve bihamdihi, Allah'a hamd eder olduğum halde onu noksanlıklardan tenzih ederim derse, onun için cennette bir hurma ağacı dikilir. Peygamber Efendimizin zikir meclislerini cennet bahçelerine benzetmiş ve herkesi bu bahçenin meyvelerini toplamaya davet etmiştir. Allah zikri çekmenin faydaları içerisinde en önemlisi şudur ki, zikir bahçelerinde ilahi aşk, muhabbet, rahmet, sekinet, nur, ihlas, edep, tevbe, gözyaşı, sevgi ve feyiz, meleklerin teşrifi, istiğfarı ve hayır duası gibi manevi meyveler mevcuttur. Alimler çok zikir çekmenin faydaları olarak zikir vuslat yoludur demişlerdir. Zikir kulu yüce Rabbine yaklaştırır, zikir insanın marifetini ve muhabbetini arttırır, manevi derecesini yükseltir.
İhlasla yapılan kalp zikrinin faydaları arasında kul ile Rabbi arasındaki bütün perdeleri kaldırır. Engelleri aştırır denilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin belirttiği gibi, zikirdeki bu özellik hiçbir amelde yoktur. Allah zikrini çekmenin faydaları anlatmakla bitmez. Çünkü zikir kalbin cilasıdır. Onu manevi kirlerden temizler, içindeki gafleti yok eder. Kalp zikrin nurlarıyla aydınlanır ve parlar. Bu nur insanın bütün vücuduna yayılır. Her organ ondan bir pay alır, nurlanır. Vücut Allah sevgisiyle tatlanır. İşte zikrin vücuda faydaları başlıca bu saydıklarımızdır. Zikir nurları içinde kaybolan kimsenin yüzü güzel, sözü tatlı olur. Çünkü zikrin insan bedenindeki etkileri vardır. Bu da bakışı feyiz akıtmasına, gülüşü huzur vermesine sebep olur. Her hali hayrı yansıtır. Çünkü zikrin vücuda faydaları kişiye tesir ettiğinde ise artık etrafındakilere saçmaya başlar. Bu kimse yeryüzünde Allah'ın canlı şahididir. Kendisine bakana Allah'ı zikrettirir, hayrı sevdirir. Zikir manevi zevk kapılarını açar. Allah zikri çekmenin faydaları sayesinde kul Rabbi ile özel sohbet ve muhabbet eder. Allah zikreden kimsenin en yakın dostu ve sohbet arkadaşı olur. Kalbini şenlendirir, onu doyumsuz ve benzersiz zevklere ulaştırır. Büyük ariflerden İbrahim bin Ethem Hazretleri, bu Allah zikri çekmenin faydalarını, zevkini şöyle tarif eder. Yüce Rabbim kendisini seven ve çokça zikreden dostlarının kalbine öyle bir zevk koymuştur ki, eğer dünya sultanları bunun ne kadar tatlı olduğunu bilselerdi, onu ele geçirmek için bütün ordularıyla ariflerin kalbine hücum ederlerdi. Ancak Allah dostları zikir yapmanın faydaları hususunu gizlerler. Sultanlar da ondan habersizdirler.
Kalp zikrinin faydaları başlıca şunlardır. Zikir kalbi şenlendirir, kalpten gamı, kederi, stresi giderir. Alemlerin Rabbi ile huzur bulmuş kalpten boş sıkıntılar ve yersiz korkular çeker gider. Allah zikrini çekmenin faydalarıyla kalbi şenlenmiş bir kul, hiçbir zaman yalnızlık korkusu yaşamaz. Ne olacağım sıkıntısını çekmez. Rızık endişesine düşmez. Çok zikir çekmenin faydaları etkisine giren kişi, zindana atılsa da saraydaki gibi rahat eder. Zikir kalpteki imanı kuvvetlendirir, kalbe manevi hayat ve neşe verir. Kalpten şek ve şüpheyi giderir. Böylece insan inandığı şeyleri tereddütsüz kabul eder. Allah'a teslimiyeti tam olur. Yakini artar, ihlası elde eder. Zikir çekmenin faydaları kişide vuku bulunca ibadetler tatlı ve kolay olur. Kul taklitten kurtulur, balık için su neyse kalp için de zikir odur. Zikirsiz kalp ölür, kalbi ölü bir insandan hayırlı ve tatlı işler çıkmaz. Zikir, şeytanın vesvese, hile ve hakimiyetinden kalbi kurtarır. Allah şeytanı Hannas sıfatıyla tanıtmıştır. Hannas, sinsi, korkak, boş bulunca dalan, karşı durunca kaçan demektir. Şeytan kalbi boş bulunca dalar. Kalp zikre geçince ve Allah zikrini çekmenin faydaları etkisini gösterdiğinde hemen kaçar. Şöyle ki, Ya Allah zikrinin fazileti devam ettiği sürece şeytan kalbe yol bulamaz. Kalbe girmek ister fakat zikrin nuru onu yakar. Böylece insan en büyük düşmanından kurtulmuş olur. Şeytanı yakan zikir, ihlasla, edep üzere yapılan ve gafletten uzak olan zikirdir. İçinde Allah rızası ve edep bulunmayan zikir, kalpten şeytanı değil, ilahi rahmeti uzaklaştırır. Şeytanı kalbimizden, işimizden, evimizden, ailemizden, çocuklarımızdan, soframızdan uzaklaştırmak istiyorsak, bunun tek yolu ise ihlas ile Ya Allah zikrinin faydalarını elde etmek ile olur.